Herkese selamlar. Uzun bir aradan sonra Valorant oynayacağız. Among Us oynayacağım çünkü saat geç. Çünkü saat 10.30. Yani uzun zamandır girmiyordum, kusura bakmayın. Yazın başlamıştım. Yazın çok boş vaktim vardı. Ama artık sınavlarım başladı.
Karşılaşma bulundu.
Derslerim başladı. Yazılılar. Şunlar, bunlar. Zorlu bir dönemdi benim için. Çok zorluydu. Torpil falan filan. Böyle zorlu bir dönemde.
Of, heyecan sardı.
Ya arkadaşlar, inanır mısınız? Ya nedense Türkçe dersini hiçbir şekilde başaramıyorum. Var ya, hep Türkçe yüzünden sınavlarım batıyor. Var ya, sayısalım iki yanlış. Yani bir tanesinde de bize yanlış söylediler. Biz sorduk hocalara falan. Yanlış bilgi verdiler bize. O yüzden yani bir soru hatalıydı. Tüm sınıf onu yanlış yaptı. Fende de yani benim en iyi olduğum ders fen. O yanlış hala anlamış değilim. Ama mesela geçen sefer sayısaldı. Sözelde benim 45 sorudan mı ne? Kaç yanlışım çıktı? 4 yanlış çıktı. Yani insan sayısal 2 yanlış yapıp sözeli nasıl batırıyor onu anlamış değilim de. Onda arkadaşlar optik sorunu vardı bütün sınıfta. Şöyle bir sorun çıktı. Optiği yanlış girmişler. Biz değil.
Bu cam kırılmaz olandan değil mi?
Yanlış kaydetmişler.
Bombayla deneme yapan oldu mu? <laughs> Önden sorayım dedim canım.
Sadece bende değil. Yani tüm sınıfta yoksa İngilizce bir yanlış.
Sıcak yok.
Neon diyorum. Dinde fulldü. Ama din bir yanlış, İngilizce iki yanlış girmişler. Ondan yani benim 6 yanlışım gibi çıktı.
Dolduruyorum.
Ben bunu gittim hocalar falan konuştum, düzelttiler. Bir de yani Türkçeyi bir şekilde başaramıyorum. Yani o sınavda 4 yanlışın ikisi, üçü mü ikisi falan işte Türkçe.
Ben kaçar.
Bir tane de İngilizce var, bir tane sosyal var.
Gizlice bakmak yok. Dolduruyorum.
Şimdi yakın.
Spike taşıyıcısı
Spike B'de düştü.
Jett'i indirdim.
Oo, şöyle bir dönüş. Ya bu durumda tabii oyuna bayağı bir ara vermek zorunda kaldım. Yeni silah ben yağmacı Yeni yağmacı
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Yes be.
Bir düşman kaldı.
Ah be.
Nice try, nice try.
Ah be. Thank you. Ah be.
Bıçaklara da dikkat. Kan kaybı hiç iyi değil.
Az kalmıştı be.
Aa,
Vypadáš velmi bohatě, nemáš šerifský. Nemáš.
Já mám šerif, jestli chceš.
OK, prosím, bracho.
Kısayım biraz bunu ya.
Díkec, díky moc.
Není zač.
Düzelteyim.
Takže ty jsi taky Čech, jo?
Ne, ne, ne.
Ben pes etmem.
Já jsem ze Slovenska určitě.
Z Afghánistánu, je mi to jasný.
Ne, Tadžikistán.
Şunu atayım. Bak entry'im geride kaldım. Böyle bir şey olamaz ya. Burada iki entry var zaten.
Sis atıyorum. Bomba.
Dolduruyorum.
İçerisi
A'da düşman görüldü.
Bomba dostum yolda. Çanta yolda.
Gözlerini
Çanta yolda.
Ya. Abi Reyna yüzünden
İyi şok ver.
basamıyorum seçim.
A'da düşman var.
Ondan sonra bir seçim yapacaktık, nostalji yapacaktık, yapamadık.
Gömüldü.
Bir düşman kaldı.
Neyse.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yaparız. Son iki tur yaparız, merak etmeyin.
Spike yerinde.
Yayınlara da başlayacağız Allah'ın izniyle. İki dakika ben kaydı açmışım mı diye bakmaya gidiyorum çünkü emin değilim kaydı açıp açmadığımdan. Hemen geliyorum. Kaydı açmışım. Kayıt açıkmış. Evet. Kaydımız açıkmış. Onu gördüm. Arkadaşlar nostalji olsun diye ben bu tur bir Bucky çekeceğim.
Bir yardımcı olun hadi.
Sonra bir şerif çekeceğim. Arkadaşlar bu arada OBS'te ben Bed Wars videoları çekeceğim. Ama ESC'de kalıyor yani. Yani Minecraft ESC'ye basınca ayarlar falan açılıyor ya. Orada kalıyor, gözükmüyor.
Ne görecekler ki?
Gizlice bakmak yok.
İşte yani o yüzden Xbox Game Bar'ın kendisinden videonun kaydını almam lazım.
B'de düşman görüldü. Dolduruyorum. Yakala.
O sırada öldüm. Adam one tap attı bana direkt, ultim de var. Şimdi tam göz olduğu için
Sıradaki gelsin.
şundan
Gizlice bakmak yok.
buradan şey yapacağız. Buradan yapacağız. Artı 3 tane resim çekmiştim.
Biri yalan. Ultim hazır.
Şimdi kanal yeniden başlamayı düşününce Minecraft'ta çok güzel video fikirlerim var.
Ne görecek?
Mesela şu var.
Bir düşman kaldı.
Bakın Minecraft'ta bir sürü nadir ve sadece komutla çağrılan yaratıkları ve hapsettim. Onun videosunu çektim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şöyle yaparız. Ben onu izlerim.
Hızlı bittiği için şükür. Ultim hazır.
İzlerken size atarım.
Bu yarının son turu.
Ama sesi yok.
Elinizde tutmayın. Bu harcamak için son şansınız.
Xbox Game Bar'da ses garip çıkıyor.
Bir yardımcı olun hadi.
Biraz sesler mesler geliyor. O yüzden büyük ihtimal orada benim sesim olmaz Minecraft videolarında. Yani bu bir hem açıklama videosu hem şey videosu.
Dolduruyorum.
Hızlı hızlı.
Yeniden nostalji olsun diye bir Bucky çekiyorum.
Dolduruyorum.
Yine ölürsem sonraki tur Vandal çekeceğim.
Düz edelim. Hadi hadi hadi.
Şöyle bir atalım.
Bomba!
Şimdi bir gidelim. Oo, her an şuraya bir bomba tutayım ben.
Bomba dostum yolda. Çekilin yolumdan.
Aynı oda baskını yiyebilirim. O yüzden video aniden durabilir bir açıklama yapamadan.
Ultim hazır.
O yüzden kusura bakmayın.
Salıyorum.
Tamam.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Bir tane daha.
Aa, güzel.
Çatırdattım.
Şuradan gelmemişler.
3'te 3.
Ben gelsinler bekleyecektim. Şu Baki'yi Jack'i alalım.
Spike yerinde. Şurada.
Hı.
Ben kaçar.
Bir düşman kaldı.
Jeti indirdim.
Aa.
Hızlı hızlı.
Ohoho.
Daha da kalmadı.
Bu sırada bir de GTA 5 falan oynadım. GTA 5'te de görev yapmak yerine direkt mod oynadığım için aim'im bayağı iyi oldu.
Taraf değiştiriliyor.
Direkt kafadan vuruyordum. Aim'im iyi yani şu an. Ama ben Minecraft'ta az önce Minecraft videosu çektim ve o dediğim hatayla karşılaştım. O yüzden ben Minecraft oynarken eski mouse'uma geçiyorum. Çünkü o Minecraft'ta daha yatkın. Benim şimdiki mouse'um hem de sol tık var ya. Benim o mouse'umda, eski mouse'umda bir tane tuş var. Ona basılı tuttuğumda sol tık işlevi görüyor. Ama basılı tuttuğumda full böyle. Aralıksız. Bir saniye yani saniyede 6-7 tık atıyordur sol tık. O yüzden PvP önemli oluyor.
Bomba!
Ben Bedwars oynuyorum. PvP'de çok işime yarıyor. O yüzden işte PvP'de onu kullanıyorum. Eskiden yani o yüzden buna alışmak biraz daha şey oluyor.
Yük kalmadı.
Şey onu oynadığım için
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
mesela şu an 15 günlük tatil olduğu için daha rahatım yani. Çok karışmıyorlar bana.
Sen de herkes gibi. Üzüldün.
Neden hiç karışmıyorlar onu da bilmiyorum ya. Arkadaşlar biliyorsunuz bir de ben kaleciyim.
Son sayı.
Ciddi olayım diyorum ama patladıkça bir gülme geliyor.
Kış kar yüzünden bir türlü antrenmanları olmuyor. Ya ses biraz fazla yüksek ya. Bu iyidir. Bu iyi, bu iyi. İleri atmaya gidiyor.
Hadi hadi hadi.
Sadece bir tam gaz oynayabildik. Kusura bakmayın ama.
Nasıl sürünüyorlar ama.
Saat çok geç. Saat 10.30. Ben de yatmaya gideceğim.
Bomba! Ben kaçar.
O yüzden masum diyorum. Hop hop hop.
B'de düşman var.
Oho, o neydi be?
Dikkat! Hadi hadi hadi.
Gel.
Çanta yolda. B'de düşman var.
Aa, ah, ah, ah.
Sıradaki.
Spike B'de düştü.
Keşke sabah olsaydı ya. Sabah yeniden video çekmek biraz daha isterdim ama.
Dolduruyorum.
Çok güzel olurdu.
Ben kaçar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dum dum dum.
Spike B'de düştü.
Çok iyi.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Şahin uçtu.
Orada. Ah. Ha. Ay ya korktum, derecesiz mi girdim diye adamlar kazandı.
Hayatları ne anlamsız.
Ben direkt Zafer bozgun ekranı beklediğim için.
Bari bana versinler.
Neyse bu turu alalım. Şimdi ben size bir Vandal'la güzel bir aim show da yaparım.
Var mı bana alan?
Short isteyelim. Please drop. Please, please drop. Ya aslında şey, Frankfurt'ta girmemin amacı da yani pingim 60 bile olsa çok toksik var şeyde.
Bomba! Sis atıyorum.
Ya burada yani Türkiye serverında İslam'da burada adamlar toksiklik yapsa bile ben çok anlamıyorum. <laughs> İngilizcem çok yok benim. O yüzden sadece seslerin tonundan anlayabilirim. O yüzden tilt de olmuyorum. İyi oluyor.
Sis atıyorum. Ara ve bul.
Toksiklik de yapmıyorlar yani. Sen bir git baba.
Biri indi.
Varmış. Ben burada biraz bekliyorum. Oo.
Ultim hazır.
Güzel.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Spike A'da düştü.
Çekilin yolumdan.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be, onu da alsaydım.
Savunucular kazandı.
Evet arkadaşlar. 2 dakika durdurdum. Arkadaşlar bir de ben bir şey söyleyeyim. Ben yeni klavye aldım belki. Sesten anlaşılmıştır. Razer Black Widow V4 mükemmel bir klavye, Green Switch. Mükemmel. Hiçbir tuş eksiği yok. Ekstra tuşları bile var. M1, M2, M3, M4, M5, M6. M1'den M6'ya kadar ekstra tuşları var. Bunları istediğinizi atayabiliyorsunuz. Mesela YouTube atıyorsunuz tak diye. Mesela bunlara normalde ekstra para ödüyor. Yani Razer'in Q'sunu buna bağlayabiliyorsunuz. Mesela serçe parmağınıza basarsınız. Alışması biraz zor oluyor ama. Çünkü tam Shift CTRL falan yanındayken ilk başlarda Shift CTRL'e basmak zor oluyor. Çünkü elin en soldakine gittiği için birazcık zor oluyor ilk başlarda basmak. Ama birkaç kullanınca alışıyorsun çünkü parmağın klavyenin dışına gitmeye başlıyor ve baş parmağın da direkt oraya alıyor falan işte. Mükemmel klavye arkadaşlar, uzun bir süreden sonra kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı, yani biliyorum böyle her YouTuber gibi can sıkıcı oluyor ama YouTube'un algoritması bu diyelim. Bunu yapmasanız ben de keşfete düşmem. Keşfete düşmezsem böyle büyüyemem. Büyüyemezsem bütün videolar boşa gider falan filan. Her şey size bağlı. O yüzden kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ne yazık ki bunu söylemek zorundayım ama like atıp abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda bildirimleri de açın lütfen. O bildirimleri açıp tümüne basacaksınız. Oradan bütün videolarım size gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.